Nevruz etkinliğinde çeşitli eğlenceler ve ritüeller gerçekleştirilirken öğrenci arkadaşlarımızın katılımıyla renkli görüntüler ortaya çıktı.
Nevruz Bayramı etkinlikleri Süleyman Demirel Üniversitesi 19 Mayıs Amfisi'nde tüm eğlencesiyle devam ederken katılım sağlayan öğrenci arkadaşlarımızın neler düşündüklerini gelin bir de onlara soralım.
Etkinliğe katılım sağlayan öğrenci arkadaşlarımız Nevruz etkinliği ve Bahar Şenliği hakkındaki düşüncelerini AkademiX TV ile paylaştı.
Merhabalar. Bu arada herkesin Nevruz Bayramı kutlu olsun. Türkmenistanlıyım ben. Adım Enecan. Türkmenistan'da bugün bayramın ilk günü. Bu sene üniversitede ilk senemizden dolayı etkinlikler yeni başladı ve gayet iyi gidiyor diye umuyorum. Türkmenistan'da böyle özel yemekler yapılır. Nevruz'un gelişini kutlamak amaçlıyla özel bir semene hazırlanıyor. Buğdaydan yapılan bir yemek tarzı. Burada da Türkmenistan'daki gibi etkinliklerin yapılmasını bekliyorum. Eski Türk şeylerin tanıtılmasını istiyorum. Birkaç yemeklerin tanıtılmasını, özel dansların yapılmasını, ateşten atlanmasını bekliyorum.
Genel olarak güzel, ikramları falan güzeldi. Sadece olumsuz yönü hava soğuk. O yüzden pek biraz odaklanamadık. Öyle genel olarak iyi.
Gayet güzel bir etkinlik ve pandemiden sonra böyle bir araya gelmemiz, birlikte olmamız gayet güzel bir şey. İşte tek sıkıntı havamızın biraz soğuk olması ama daha güzel günler geleceğine inanıyoruz ve beraber nice böyle bayramlara diyorum.
Konserin başlamasıyla birlikte renkli görüntülerin ortaya çıktığı Nevruz Bayramı'nda Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri de eğlenceye ortak oldu.